Rusya'dan Ermenistan'ı bitiren açıklama. Ermenistan'a en büyük darbe yardımına koşmasını beklediği Rusya'dan geldi. Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov, Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü çerçevesindeki yükümlülüklerin Karabağ için geçerli olmadığını açıkladı. Peskov, Ermenistan saldırıları nedeniyle Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinde başlayan çatışmalarla ilgili gazetecilere açıklamada bulundu. Rusya'nın KGO kapsamında Dağlık Karabağ bölgesine asker gönderme olasılığını değerlendiren Peskov, KGO üye ülkesi saldırganlığa maruz kalıyorsa örgüt üyelerinin bu ülkeyi savunma yükümlülüğü var dedi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in konuyla ilgili açıklamalarda bulunduğunu hatırlatan Peskov, KGO kapsamında yükümlülükler Karabağ için geçerli değildir ifadelerini kullandı. Putin, Karabağ'da yaşananlardan ötürü endişe duyduklarını dile getirerek KGO kapsamında Ermenistan'a karşı sorumluluklarımız var fakat çatışmalar Ermenistan topraklarında yapılmıyor ifadelerini kullanmıştı. 2018'de bir Batı yanlısı renkli devrimle iktidara gelen Ermenistan Cumhurbaşkanı Paşinyan her ne kadar Rusya açıktan hedef almasa da çevresindekiler çeşitli Soros vakıflarında çalışmış Rusya karşıtı isimlerden oluşuyor. Paşinyan yönetimi iktidara gelir gelmez diğer renkli devrim liderlerinin yolundan giderek eski rejimle bağlantılı olan herkese baskı politikasına girişmek ve toplumsal kutuplaşmayı körüklemekle suçlanıyor. Evet, Putin'in Ermenistan sözleri ne anlama geliyor? Paşinyan'a bir darbe daha. Ermenistan-Azerbaycan arasında yaşanan çatışmalar sonrası merak edilen Rusya'nın tutumu ne olacak sorusu yanıt buldu. Putin taraflara ateşkes çağrısı yaparken Rusya'nın bazı anlaşmalar gereği Ermenistan'ın savunma yükümlülüğü var ancak Azerbaycan'la savaş Ermeni topraklarında değil dedi. Peki Rusya'nın duruşu ne anlama geliyor? Fransa tarafından Doğu Akdeniz'de önü kesilemeyen Türkiye'nin Ermenistan üzerinden planlanan bir oyun ile önünün kesilmeye çalışıldığına fakat planın ters teptiğine dikkat çekiyoruz. Ayrıca Ermenistan ile Rusya'nın arasının soğuk olduğu bu dönemde Ermenistan'ın Rusya'dan aradığı desteği bulamadığı aşikar. Rusya'nın Güney Kafkasya'daki Azerbaycan ve Ermenistan arasında gelişen çatışmaya bakış açısı son derece kendilerinden de telaffuz ettiği şekilde endişeli bir şekildedir. Çünkü Rusya kendisinin ayak uçlarında iki eski müttefikin savaşması asla Rusya'ya bir faydası olmayacaktır. Bu durum Rusya'nın işine gelmez. Dolayısıyla bu kavramın asıl hedefi Türkiye'dir. Doğu Akdeniz'de Türkiye'yi durdurmak için her şeyi yapan Libya'daki Sarraç hükümeti ile Türkiye hükümeti arasındaki özel mutabakatı, münhasır özel bölge anlaşmasının sınırlarını hazmedemeyen küresel çete, piyonları Macron'a Türkiye'yi durdur görevi vermiştir. Macron da Türkiye'yi durdurmak için yüzüne yeni bir maske takarak önce Putin'e, oradan Merkel'e ve Akdeniz'deki bütün ülkelere Türkiye aleyhinde propaganda yaparak Türkiye'yi durdurmanın Avrupa'nın güvenliği için bir zorunluluk olduğunu kabul ettirmek istemiştir.
Fakat Macron kesinlikle bunu başaramamış. Başaramadığı için de bütün bu gelişmeler zuhur etmiştir. Bu başarısızlığın ve çalışmanın içerisinde kullandığı en önemli argüman Yunanistan'dır. Yunanistan'a Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin başına bela olmak, Türkiye'yi bir kavgaya sürüklemek için elinden yapması görev verilmiş fakat Yunanistan bu görevi başaramamıştır. Başaramamasının sebebi Türklerin cihan şumul aklının durumu fark etmesi ve önlem almasıdır. Doğu Akdeniz'de önü kesilemeyen, önlenemeyen Türkiye'yi durdurmanın başka bir yolu ne olur diye düşünen akıl, özellikle sana vuramazsam akrabana vururum mantığı ile Azerbaycan'da bir hadisenin yeniden ateşlendirilmesi planı ortaya koydu. Tüm bu planlar özellikle küresel şeytani çeteye ve onun zavallı uzantısı Macron'a aittir. Çünkü Fransa'daki yaklaşık 1 milyon civarında zengin Fransız Ermenisinin Ermenistan üzerindeki etkisi aşikardır. Aynı zamanda küresel güçlerin kontrolündeki Los Angeles'taki Ermeni lobisinin de buna aynı paralelde bakması, Ermenistan'ın bu ihaleyi almasını ve Azerbaycan'a yeniden saldırmasını sağlamıştır. Azerbaycan'a saldırılar yaklaşık 2 ay önce Karabağ'dan değil, direkt Ermenistan'dan başladı. Tabii ki Türk cihan şimul aklı durmaz takip eder ve görür. Evet, bunu bir fırsata çevirmenin tam zamanıydı. Çünkü onların Doğu Akdeniz planı vardı. Ama Allah'ın da bir planı vardı. Gördüğünüz gibi Ermenistan hükümeti ile Rusya'nın en sıkıntılı ve en soğuk olduğu günlerde bu işin cereyan etmesi Karabağ'ın yeniden Türk yurdu olmasının bir vesilesi olacaktır. Yani bugünkü Ermenistan Cumhurbaşkanı Sarkisyan'ın bu Ermeni şeytani çetenin, şirketlerin baş danışmanı olduğunu, hala oradan maaşlar aldığını söylersem hiçbirini şaşırmayınız. Aynı şekilde geçmişte kendini gazeteci olarak tanıtan Paşinyan'ın bir anda seçilip Ermenistan Başbakanı yapılması, Sarkisyan'la Paşinyan'ın batı yanlısı hamleyle Güney Kafkasya'dan Rus ordusunu ve Rus varlığını çıkarmak için alttan alta çalışıyor olmasını Rus devlet aklı da Türk devlet aklı da görmüştür. O yüzden Rusya'nın bakış açısına geldiğimizde ayak uçlarında bir çatışmadan rahatsız olmakla birlikte kendisine yaramayacağını bilmekle birlikte artık Ermenistan'ın koruyuculuğuna, hamiliğine soyunmayacaktır. Soyunmadı da. Yani Ermenistan'ın çatışmayı çıkarmasından sonra kendi aleyhine geri dönen Azerbaycan ordusunun büyük kükremeyle Karabağ topraklarına doğru canhıraş şekilde yürümesi Ermeni ordusunu dumur etmiştir. Darmadağın etmiştir. Çünkü Ermeni'nin ordusu yoktur. Ermeni'nin sınır birlikleri Rus askerleridir. Rus askerlerinin görevi de sadece sınır kontrolüdür. Dolayısıyla Ermenistan ne yapıp yapıp BDT ülkeleri anlaşması diyoruz. Eski Sovyet ülkelerinin imzaladığı Birleşik Devletler Topluluğu Anlaşması gereği sanki Ermenistan'a saldırı oluyormuş gibi BDT'nin kurucusu olan Rusya buna sahip çıkmıyormuş havası yaratmak için son zamanlarda Rusya'dan alamadığı desteği anlaşmaya dayandırarak şantaj malzemesi yapmak istemiştir.
Ona bugün nihayet ilk kez Karabağ konusunda konuşan Putin tarihi bir cevap vererek Paşinyan'ın eşekten düşmesini sağlamıştır. Paşinyan defalarca Putin'le konuşmayı denemiş, başarılı olamamış. Bazı konuşmalarında başarılı olduysa da kendi istediği Azerbaycan ve Türkiye aleyhine bir cümle Putin'e söyletememiştir. Nihayet bugün Rusya artık sözünü tutmalıdır. Rusya BDT anlaşması gereği Ermenistan'ı korumalıdır çıkışı yapıldığında Putin tarihi bir cevapla Paşinyan'ı eşekten düşürüp perişan etmiştir. Paşinyan perişan yan olmuştur. Çünkü Putin bu konuşmasında erken saatlerdeki, ayrıca bugün Putin'in doğum günü ve doğum günü kutlamasını ilk Aliyev arayarak tebrik mesajlarını vermiştir. Sonrasında verilen röportajda bu soru kendisine sunulduğunda Putin doğrudur, Rusya BDT üyesidir. BDT anlaşmalarında her anlaşma yerine getirdiği gibi getirir. Fakat bugünkü çatışma Ermenistan topraklarında geçmemektedir. Yani Karabağ Ermenistan toprağı değildir diye tescil etmiştir. Bu tarihi sözün arkasında Azerbaycan'a bir an önce topraklarını geri al, Avrupalılar bu işi kızıştırana kadar geri al mesajı vardır. Ve bir yandan da Türkiye'ye zaman zaman çıkar çatışmasına girsek de aynı gemideyiz. Batı'daki şeytani küresel çetenin gözünde ikimiz de aynıyız. Ha gördüğün gibi Türk İslam dünyasının lideri Erdoğan, ha Doğu'nun kudretli güçlü istihbarat kökenli lideri Putin. Her ikisi de şeytani küresel çetenin gözünde aynıdır. Bu bir kez daha Erdoğan'la Putin arasında yazılı olmayan bir akta dönüşmüştür. Dolayısıyla buradan ne anlıyoruz? Azerbaycan ordusu süratle elini çabuk tutarak tabii ki bir hata yapmamak kaydıyla ki sonuçta Karabağ'da 30 yıldır kurulmuş Afrin ve diğer bölgelerdeki gibi Türk ordusunun yaşadığı gibi büyük tuzaklarda görmezlikten gelemeyiz. Her yerin bu bir tuzağı oldu. Her yerin bomba tuzaklarıyla beslendiği Karabağ ve Karabağ'ın evlerindeki tünelleri unutmayalım. Dikkate almaktan vazgeçmeyelim. Dolayısıyla bu dikkati sağlayacak hızla Ermenistan'ın işgal ettiği Karabağ toprakları bir an önce azat edilip Karabağ halkına verilmeli, Karabağ halkı 30 yıl sonra evlerine, yurtlarına dönmelidir. Karabağ sorununu sadece Erdoğan ve Putin çözer sözümün çıktığını da görüyorsunuz.